Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Vestel V-Bot robot süpürge. Vestel'in süpürgesini aldım arkadaşlar. Neden Xiaomi almadım? Diğer markaları almadım. Arkadaşlar, Türkiye distribütörlü ürünler biliyorsunuz. Türkiye'de yedek parça getirmiyorlar. Sadece bir izin uğruna yalan söyleyerek işte Türkiye garantili, Türkiye distribütörü. Mesela şu an en çok tutulan Xiaomi'miz var. Ee, Xiaomi'ni biliyorsunuz, ürün ucuz. Belki güç olarak bundan daha fazla ama kesinlikle Türkiye'de yetkili servisi yok. Bunu herkes biliyor. O yüzden arkadaşlar biz e, servisi olan, ülkemizde milyonlarca kişiye ekmek veren firmaları tercih ediyoruz ki biraz da pahalı olabilir, hiç sorun değil. Bugünkü alış fiyatım için söyleyeyim. Bugünün videonun e, yayınlandığı tarih olarak e, iki bin iki yüz lira arkadaşlar. Evet, kutumuzu açıyoruz. Hemen bir adet kumandamız çıkıyor. Ee, şu evi tara gibi bir durumları var herhalde, bilmiyorum. Ben de hiç kullanmadım. Pilleriyle birlikte. Ee, kullanma kılavuzumuz. Ee, aynı şekilde parça kılavuzumuz. Evet, süpürgemizi açıyoruz. Bir adet adaptörümüz. Şu sanırım şarj istasyonumuz. Kendisi şarjına otomatik gidecek. Tek elimle video çektiğim için arkadaşlar yırtmak durumunda kalıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şarj istasyonumuz. Şunu atalım. Şarj robotumuzu çıkartalım. <clears throat> Ben zaten uzun kullanımda da size bununla ilgili e, bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, robotumu aldım. Görmüş olduğunuz gibi şu emniyet bandını alıyorum. Robotum buradan açılacak. Şurada fırçası, burası haznesi. İçinden çıkanlara bakalım hemen hızlıca. Ee, ön süpürgesi bir tane. Zaten ee, ben muadilini şimdi Vestel bayinde kullandı gördük. Yani çift süpürgenin bir yararı falan yok arkadaşlar. Çift süpürgenin düz girdiği yerde bu üç yüz altmış derece döner, dönerek tüm köşeleri alıyor. Yani bunu gözümle gördüğüm için aldım zaten ürünü. Hemen bundaki tek montaj olayı, çeviriyoruz altını. Görmüş olduğunuz gibi şurada paspası var. Şunun içerisinde şu tarafta fan motoru var. İçeri emiş yapıyor. Şunlar şarj ünitelerin uçları. Ee, şuraya mopumuzu takıyoruz arkadaşlar. Hı. Taktım. Tek yapmamız gereken buydu zaten. Ürün direktmen çalışmaya hazır durumda geliyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi ben hiçbir şeye basmadım. Ürün kendisi devreye girdi. Yeri tanımladı. Bu arada e, çarpmaya karşı lazerler var. Bu evi tanıdıktan sonra aynı yerlere çarpmayacak tekrar. Zaten şu anda çarpmayacak. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Fırçamızı açıyoruz. Ee, bakın burada bir şu alttaki fırçayı söktükten sonra bunu bunu temizlememiz için bir şey var. Bu yine aynı yerinde kalsın. Bunu biz kaybederiz yoksa. Şu fırçayı görmüş olduğunuz gibi bunun yedeğini de isteyebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz.
Evet, bu zaten aylarca hatta yıl bile gider arkadaşlar. Bu böyle e, pislenecek bir şey değil. Burayı kapatalım. Kapattık. Şurası e, tank arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde filtresi var. Şuradan e, şu dikdörtgeni görüyorsunuz. Buradan emiş yapıyor. E, pisliği şuradan içeriye alıyor arkadaşlar. Bunu artık e, evinizin durumuna göre günde bir, iki günde bir temizleyebilirsiniz. Bunun zaten daha başka değişen ya da bir şey yapmanız gereken bir özelliği yok. Şimdi arkadaşlar e, telefonla çekim yapıyorum. Uygulamasını şey yapamıyorum. Vestel'in Vestel Home diye bir uygulaması var. Onu indiriyorsunuz. Onu göstermeme gerek yok zaten. Ben şimdi o işlemleri yapmak için videomu durduracağım zaten. E, o işlemleri yapacağım. Daha sonra tekrardan ürünümüzü çalıştırdığımızda e, size tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, cihazımın kurulumunu yaptım. E, kumandasından bahsedeyim. Şu tuşa odaklamada, şu tuşa bastığımızda şarja gidiyor. Şu tuşa bastığımızda normal standart e, çalışmaya başlıyor. Hangi modda bıraktıysak. Şuradan emiş ayarını değiştiriyoruz arkadaşlar. Şu otomatik, şurada şeyleri yazıyordu. Heh. Şu köşe temizleme. Evinizde bulabildiği, dokunabildiği tüm köşeleri dip bucak üç yüz altmış derece her köşenin etrafına dönerek temizliyor. Şu da şurada yazıyor tekrar bölge temizleme. Yani muhtemelen bulunduğu bölgenin içerisini temizliyor. Ben şu an hiç daha çalıştırmadım. İlk startı veriyorum. Evet, çalıştırdım. Gidiyor, durdurdum. Şu tuşa basalım. Bakalım şarj istasyonuna gidecek mi? Şuraya şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şarj istasyonunu gördüğünüz gibi şuraya taktım. Hani daha önce bir tanımlama falan yapmadım zaten. Öyle bir şey yapılıyor mu bilmiyorum. Şarj istasyonuna ekstra bir tanımlama muhtemelen yapılmıyordur. Evde mahsus e, döndü. Ha, tam kapıya çarpacak. Çarpmadı. İlginç bir şekilde halıdan yarısı yere düştü ve bu yükseklikte dahi gidebiliyor. Aa. Arkadaşlar ötmeye başladı. Mükemmel bir şekilde çıktı. Şimdi auto diyorum. Pardon, start diyorum. Birazcık çalışsın arkadaşlar. Şu an normal start dedim. Evet, halının üzerinde bilmiyorum dikkatinizi çekti mi şey vardı. İşte bu böyle halıda yarım gitme olayı pek hoş değil tabii ki. Orada bilgisayarı gördü ve durdu. Çok güzel, kapıya doğru geliyor. Kapıyı algılamasın. Ee, maalesef kapım da bu kadar açılıyor. İşte mesela büyük bir eksi o kapıyı öyle şekilde çarp, çarpmış olması.
Önemli olan bu şekilde çarptığında, hani biz evde yokken temizlik yaparak arkadaşlar, önemli olan ee, de devam edebilmesi, yani asılı kalmaması. Oo, arkadaşlar bakın, sesi fark ettiniz mi? Bakın kısıyorum. Emiş ayarı en yüksekte şu an. Ne oldu? Pek anlayamadım. Eve dönmemesi gerekiyor ama bir ev işareti çıktı nedense. Evet, ne yapmaya çalışıyor? Eve dönmeye çalışıyor. Acaba şarjı mı az? Çünkü hiç ne yaparsam yapayım eve dönmeye de çalışıyor. Muhtemelen evet, şarjı az olduğu için otomatik eve dönüş yaptı. İçerisinde pislikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Daha on saniye çalıştı. Yani şu tahtaların gerçekten üzerinde e, sürekli mopla temizlemediğiniz sürece hep pislik kalıyor, toz kalıyor. Ben ürünün güzel olduğuna inanıyorum. Güzel olacağına da inanıyorum. E, uygulamayla ilgili fotoğrafları da e, videonun bu son kısmına da ekleyeceğim arkadaşlar. Ama tabii ki videoyu kesmeden önce bir tekrar start diyeceğim. Aklınızda soru işareti kalmaması için. Evet, çalışmıyor. Neden çalışmadı? Belli, pili yok. Evet. Yine bununla ilgili bir sorun olursa arkadaşlar zaten ben size dönüş yaparım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, e, aklınıza gelen sorularda videonun açıklama kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar ürünle ilgili. E, ben elimden geldiği kadar zaten geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Size yardımcı olurum. Videonun başında da söylediğim gibi kesinlikle arkadaşlar yerli malınıza siz sahip çıkın. Çünkü diğer ürünlerin hiçbirinin Türkiye distribütörü var ama Türkiye'de servisi yok. Bunu unutmayın. Daha önce kanalımda e, sürekli takip eden arkadaşlar bilir. T L C Plex cep telefonu çok güzel bir telefondu. Kutu açılımını yaptım. Kendim bir sene boyunca kullandım ama bir ekranı çatladı. Ee, ekranı çatladıktan sonra ücretli değişim talep ettiğim halde yurt dışından gelmesi lazım. üç ay bekleyeceksiniz, beş ay bekleyeceksiniz dediler. Yani Türkiye distribütörü, Türkiye garantili hiçbir ürünü almayın arkadaşlar. Anca böyle mağazası varsa Vestel'dir, Arçelik'tir, Beko'dur, Siemens'tir. Sonuçta ben bu insanlardan reklam parası almıyorum. Gidin arkadaşlar alın. Neden? Ürünlerinde bir sorun çıktığı zaman gidip kafalarına fırlatma şansınız var. Muhatabınız var. Kesinlikle yerli malını öneriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.